Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Ben Polatcan. Bugün sizlerle Modern Combat beşin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Uzun zamandır e, video gelmiyor. Bir sürü sınavım oldu. üç sınavım bit bitti şu an. E, bir de Türkçe sınavı olacağız. E, hiç konuşmak istemiyorum aslında arkadaşlar. E, şurada Olcan diye yazıyor. Olcan kendi ismini koydu. Tabi o çok gülüyor. Tabii manyağı olduğu için. Benim kaydet karşı benim. Şimdi ısınma yok, hayır geri. Evet, kaçış güvenliği özel op. Ee, kaçış oynayalım. Başla. Arkadaşlar video gelmediği için ben de üzgünüm. Ben de video atmak istemem ama işte vakit, zaman, çalışmak, hiçbir şeye zaman kalmıyor arkadaşlar. Bu arada ee, bir şey sormak istiyorum. Yiğit'i kanaldan attık böyle. Arkadaşlar, arkadaşlar şey, Yiğit çok velet. Ee, bana durduk yere laf at atan bir gerizekalı. Ee, tam mal anlayacağınız.
And the city's been in lockdown for something like five weeks now, which, if you ask me, hasn't really...
Şey neredeyse beş haftadır tatil altında artık. Evet, kaç oynuyoruz arkadaşlar?
This place is crawling with ringleaders. Bastards think they own the city now.
What the?
Get us out of here. Chill, man. You're in good hands. I got this under control.
Bir şey olacak şimdi, bak kesin bir şey olacak. Allah! Oo abi. Çok pis geldi. Lanet olsun adamın.
I got it!
Bizim ismimiz Phoenix Boom. Prone, Prone gitmiş. Orada nerede lan adamlar? Alın lan. Kimsiniz oğlum bizim arabamızı?
More incoming!
Daha çok geliyor. Dal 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 dal. Phoenix sizi kurtaracak. Çat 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 çat. Tak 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 tak. Öl lan yine. Ee, nereden taşıyorlar? Yok la, ölmemiş bu.
The hell are you waiting for? Get us out of here!
Oha.
I can't! The engine's not... Shit. Come on.
Oo, çok sarıyorum adamları. Adamlar da yani adamlar öldü la.
Arkadaşlar alttan zaten e, Türkçe yapmışlar oyunu. E, oradan okuyabilirsiniz. Ben şu an adamları tarıyorum. Hiç okumuyorum bile. Oo, nereden? Ne oldu lan? Çok pis. Arkamızda yok. Allah. Nereden lan? Aga. Nereden geliyor bunlar? Dur. Ana buradanmış demek ki, ben görmedim. Vay veletler. Görsem alacaktım da. Pardon, e, anlayamadım ilk başta. Nerede saklanmış çünkü. Arkadaşlar oyun güzel. İndirmenizi tavsiye ederim. Google Play Store'dan indiriyoruz. Biliyoruz bu arada. Koş. Lanet olsun. Kap kapan kısıldık. What the fuck.
Be quick about it.
Hadi come on, come on, come on. Hadi bebeğim. Hadi dostum. Olamaz. Aga bittik biz. Lan. Burada bir tane var.
Good to go.
Arkadaşlar yeni seriye başlıyoruz. Serimizin ismini söylemeyeceğim. Ee, kaç gündür video gelmediği için yeni seriye başlayacağım. Onu öldürme infazcıyız beyler. Ve kolay bir haritaydı. Ben kolayca bitirdim yani. Çok oyuncu, çok oyunculu oynayalım beyler. <coughs> Arkadaşlar bugün e, günlerden cuma biliyorsunuz ki. E, Salı ve perşembe video gelmesi biraz zor oluyor. Çünkü salı ve perşembe kurt etme sporum oluyor. Erkenden
We were attacked by hostiles.
kaç? Hafta? Yok hayır karşı.
We're trying to find an escape route.
Turnuva çalışıyoruz. Çalışma tam ortasında kaç hemen. Oradan tamam. Başladı ya. Evet. Şimdi ne oldu? Sıcak nokta şehir merkezi. Ha demek ki bu adamlar e, şimdi saldırıya uğramış. O hemen gel bizi kurtar diyor. Destek falan istiyorlar. Biz de gidiyoruz işte oraya. Ee, evet oraya gideceğiz. Arkadaşlar size bomba bir haberim var. Mikrofon alıyoruz. Ee, bilgisayarda da video çekme programı var sizlere. Sizlerle çok güzel e, oynayacağız arkadaşlar. Yeni çok güzel şeyler falan gelecek bilgisayardan. What the? Ha. Bak devamı da var. Go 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 go.
Oo abi çok pis. Ateş edemiyorum. Şu an var ya F P S çok pis düştü. Aga yaktım arabalarından. Dur şunların sözlerini vurmaya çalışacağım da. Shut up man. Kapa çeneni dostum. Hadi. O da gitti. Hop. Abi bak bu bölüm çok güzel. Bayağı beğendim. Hayır üstüme doğru geliyor lan. Kestirmeden gidecek. Ya abi kestirmeden gitmeyin doğru. Güzel yoldan gidin ya, gözünü seveyim ya. En iyi yol doğru güvenli yoldur. Kestirme nedir ya? Bak kestirme yoldan gidiyoruz ya. Onlar da ölüyor. Bu da iyi, iş, iyi işaret ama. Acaba onun için mi kestirme yoldan gidiyor? Ben ölümünü ateş ediyorum şu an. Aga o çok dönüyor ya. Kardeş sen bana ehliyetini ver, ben onu gidip yırtmaz mıyım? Hop. Kardeş sen ne, ne zaman da bir pazarına gidiyorsun ya? Ee, ağır çekim vay. Incoming. Hayır lan. Fuck man. Dur bakalım indireceğim şunu. Aga aga. Ha tamam öldü. Adam ölmüyor. Şunu vurabilsem. Evet. Kaç. Ne oldu? Aga. Ha tamamlandı. Ben sandım kaybetti. Kahraman görevi tamamlandı. Devam et. Sandım öldük yani. Evet, güzeldi valla. Çok oyunculu oynayacağım çünkü burada ee, çok şey oluyor. Çok oynuyor, çok kişi de yok. Bir ay çok oyunculu atalım, e, bitirelim videoyu. Modern Combat beş Blackout. Uf, her yerim de çok ağrıyor. Sabahta pony. Yeter ya pony. Duyuyor musun pony, duyuyor musun? Ben çukura vurulduk. İşler yoluna koyuyorum. Tamam. Ne oldu? Çukura çukura. Başlayamayız böyle. Çünkü enerjimiz yok. Evet. Ee, beklememiz lazım. Bir dakika.
Yok, geri git. Kardeşim olur. Sağ güzel. Evet. Her neyse. Kaç dakika, kaç dakikası kalmış bunun? Az kalmış. Bir dakika elli dokuz saniye. Tamam. Odalar. Ee, yani yok oyuncu. Birazcık büyük bir kontrolü. Ben ne oynasam? Takım savaşı. Evet, tüm enerjimiz bitti. onuncu dakikamızda onuncu dakikam, dakikamıza da girdik arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şu an biraz F P S düştü. Birbirinizin zayıflıklarını telafi edin ve güçlü yanlarınıza oynayın. Ha. Ya birbirimize yardım edelim. Adamların güçlü yanlarına oynayalım. Yani güçlü yanlarına vuralım. Tamam, okey. Okey birader, okey. Hadi ya kardeş ya, seni bekleyeceğiz. Allah hadi. Ya bu arada normalde e, internetin adı Derya değildi. Biz değiştirdik, bir sürü kişi bağlanıyor diye. Değiştirdik hem ismini hem şifresini. Normalde çocuklarım da Sevk. La oğlum sniper mı verdin bana ya? Ya aga ya. Evet, her neyse oynayalım. Dur, birim var. Yok, tamam, devam edelim. Ben başına gideyim. Üf, yeter şu yazı gösterme saçma ya. Koş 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 koş. Ya yeter ya. Ulan! Yeter ya, yeter. Dur ben şunu sevk edeyim. Sonra diyeceğim de adam öldürmem lazım. Neyse ben alacağım. Şu taraftalar sanırım. Evet, oraya nasıl gideceğiz? Gideceğiz, gideceğiz. Bu insanlar buradan nasıl gidecek ya? Nasıl gidecek ya? Allah'ım ya. Ah, adam.
Enemy drone.
Onun peşinden gidelim.
Turret activated.
O nereye gitti? Şaka gibi ya. Yok yok kimse yok. Yok lan atma. Ben. Evet. Kendimizi öldürdük. Ben seni adam sandım. Ben seni adam sandıydım. Nerede lan o? Ya abi yeter şu yazıyı karşıma çıkarma ya. Devam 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 devam. Devam. Merhaba bozmak yok. Ben gitmiş olmalı adam. Koş koş koş. Oo, o adam orada. Ya yeter ya. Neyse devam edelim. Tamam adam çekti. Arkadaşlar geliyorum. Geldim. Ee, videoyu bitirmek zorundayım arkadaşlar. Ee, neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay filan de işte. Yeter ya. Bay bay.